İsa Mesih kimdir ve neden öldü? Sizlerle İsa Mesih'i paylaşmak istiyoruz. Biz İsa Mesih'e inanıyoruz ve kurtuluşumuz için tek yol olduğuna inanıyoruz. Siz de bambaşka bir hayata sahip olabilirsiniz. Bizim hayatlarımız tamamen değişti. Hayatımızda herkes gibi zorluklar da var, neşeli ve mutlu anlar da var. Ama biz bütün zorlukları İsa Mesih ile yenebileceğimize inanıyoruz. Bu yüzden biz bu yaşamımızı müjde olarak adlandırıyoruz. Peki biz neden müjde paylaşmak istiyoruz? İsa Mesih ile sizler de önceki hayatınızda aldığınız bütün acıları, yaraları iyileştirebilirsiniz. Bu yüzden biz bu güzel haberi sizinle de paylaşmak istiyoruz. Sizce İsa Mesih kimdir? İnsanlar İsa Mesih'i tam tanımıyorlar. İsa Mesih'i tam olarak bilmedikleri halde herkesin bu konuyla ilgili söyleyecek bir şeyleri var. Bu yüzden biz yaşam kılavuzumuz olan Kutsal Kitap ile bu konuları açıklamak istiyoruz. Kutsal Kitap'ta ilk bölüm olan Yaratılış bölümü var. Her şeyin başlangıcı. Tanrı öncelikle bu dünyadaki her şeyi yarattı. Ondan sonra insan olan Adem ve Havva'yı yarattı. Ve onlarla birlikte yaşamak istediği için Aden bahçesini yaratarak onları bu bahçeye koydu. Orada insanların yiyip içmesi ve yaşaması için onlara her şeyi verdi. Tanrı her şeyi yiyebilirsiniz dedi. Ama Aden bahçesinin en ortasındaki iyiyi ve kötüyü bilme ağacını yiyemezsiniz, yoksa kesinlikle ölürsünüz dedi. Ancak o zaman Tanrı'nın yarattığı en kurnaz hayvan olan yılan o sırada Havva'nın yanına geldi ve onu kandırarak sen bu meyveden yersen Tanrı gibi olacaksın diyerek ona meyveyi yedirdi. Ve Havva meyveyi Adem'e de verdi. İkisi de meyveyi yedi. Adem ve Havva günah işledikten sonra utandılar ve Tanrı'dan gizlenmeye çalıştılar. Bir insan Rab'den gizlenebilir mi? Oysa Tanrı her şeyi görür. Adem ve Havva o zamana kadar çıplak olduklarını bile fark etmemişlerdi. Ama fark edince yapraklarla örtmeye çalıştılar, korkmaya başladılar. Günah işleyenler, yani tüm insanlar korkarlar. Tanrı Havva'ya ceza verdi. Doğum yaparken çok acı çekeceksin dedi. Kadınlar bu şekilde çocuk doğururken çok acı çekiyorlar. Adem'e ise yaşam boyu ailesi için emek verecek dedi. Gerçekten de böyle.
Erkekler ailesi için emek vererek çalışıyor. Ama onlar yine de ölmek zorundalardı. Çünkü onlar o meyveden yedikten sonra Rabbin düzenini kırdılar ve Tanrı meyveyi yerseniz kesinlikle ölürsünüz demişti. Peki buraya kadar Adem ve Havva kaç günah işledi? Sadece bir tane. Biz insanlar sadece bir günde kaç günah işliyoruz? Onlarca, yüzlerce. Onlar cezalandırılmadan önce her zaman Tanrı'ya itaat ettiler. Ancak meyveyi yedikten sonra cezalandırıldılar. Bu ne demek? Bir insan ne kadar iyilik yaparsa yapsın, kendi günahını saklayamaz. Bazı insanlar iyilik çok yaparsa günahlarının bağışlanacağını düşünüyor. Ama bu doğru değil. Çünkü Adem ve Havva sadece bir günah için ceza aldı. Ve günah işleyen Adem ve Havva Aden bahçesinden kovuldu. Çünkü günah varsa kutsal olan Tanrı ile birlikte olamayız. Günah işleyen insanlar bundan sonra Tanrı'dan uzaklaşarak günah, korku ve lanet içinde yaşamaya başladı. Ama Tanrı çıplak olduğu için utanan Adem ve Havva'ya deri giysi giydirdi. Deri kıyafet giydikleri hayvan öldüğü zaman onun kanı aslında ölmesi gereken Adem ve Havva'nın günahının yerine akmış oldu. Tanrı insanların günahlarından kurtarmak için böyle bir yol hazırladı. Bu yüzden geçmişte Musa, İbrahim, Nuh gibi insanlar hep günahları bağışlansın diye kurbanlar kestiler. Ancak biz hayatımızın her anında günah işlerken saat başı onlarca kurban kesmemiz lazım. O zaman dünyada hayvan kalmaz, değil mi? O zaman nasıl olacak? Tanrı bizi çok sevdiği için bizim günah sorunumuzu tamamen çözmek için bir tanecik oğlunu bu dünyaya gönderdi. Yani İsa Mesih'i. İsa Mesih insan olarak bu dünyaya geldi. Ne zaman doğdu? 2000 yıl önce. BC, Before Christ, İsa'nın doğumundan önce. AD, Anno Domini, Efendimizin yılında anlamına geliyor. Yani İsa'nın doğumundan sonra. İsa Mesih de dünyaya geldiğinde herkes gibi insandı. İnsan bedeni vardı, bazen yoruldu. Yuhanna 4. bölüm. Yakup'un kuyusu da oradaydı. İsa yolculuktan yorulmuş olduğu için kuyunun yanına oturmuştu. Saat 12 sularıydı. Ve acıktı. Matta 4. bölüm. Bundan sonra İsa, İblisin denemelerinden geçmek üzere ruh tarafından çöle götürüldü. O zaman ayartıcı ona gelip, Tanrı'nın oğluysan söyle de şu taşlar ekmek olsun dedi. İsa ona şu karşılığı verdi. Kutsal yazılarda insan yalnız ekmekle değil, Tanrı'nın ağzından çıkan her sözle yaşar diye söyledi.
Ve anne babasına itaat etti. Luka 2. bölüm. İsa onlarla birlikte yola çıkıp Nasıra'ya döndü. Onların sözünü dinlerdi. Annesi bütün bu olup bitenleri yüreğinde sakladı. Öğrendi. İsa küçükken birden kayboldu. Anne babası sonunda onu tapınakta buldu. İsa orada Tanrı sözlerini öğreniyordu. Luka 2. bölüm. İsa bilgelikte ve boyda gelişiyor, Tanrı'nın ve insanların beğenisini kazanıyordu. Bütün bunlar insana özgü özelliklerdir. O zaman İsa Mesih sadece insan mıydı? Hayır. İsa Mesih Rab ve Tanrı oğluydu. İnsanlara gerçekleri öğretmek için yaşadı. Yuhanna 11. bölüm. İsa ona, diriliş ve yaşam benim dedi. Bana iman eden kişi ölse de yaşayacaktır. Yaşayan ve bana iman eden asla ölmeyecek. Buna iman ediyor musun? Yuhanna 14. bölüm. İsa ona, yol, gerçek ve yaşam benim dedi. Benim aracılığım olmadan babaya kimse gelemez. Günahları bağışladı. Markos 2. bölüm. Onların imanını gören İsa felçliye, oğlum günahların bağışlandı dedi. İnsanları iyileştirdi, şifa verdi. Markos 2. bölüm. Sonra felçliye sana söylüyorum, kalk, döşeğini topla ve evine git dedi. Adam kalktı, derhal döşeğini topladı ve hepsinin gözü önünde çıkıp gitti. Herkes şaşa kalmıştı. Tanrı'yı övüyorlar, böylesini hiç görmemiştik diyorlardı. Kötü ruhları kovdu. Matta 8. bölüm. İsa Petrus'un evine geldiğinde onun kaynanasının ateşler içinde yattığını gördü. İsa kadının eline dokununca ateşi düşüverdi. Kadın kalkıp İsa'ya hizmet etmeye başladı. Akşam olunca cine tutsak birçok kişiyi kendisine getirdiler. İsa onlardaki kötü ruhları bir sözle kovdu. Hastaların hepsini iyileştirdi. Ancak İsa Mesih'ten nefret eden insanlar vardı. İsa Mesih insanlara gerçekleri öğretmek için geldi demiştim. O dönemlerde din adamları ve ferisiler vardı. Aynı mezheplerdeki gibi. Aslında bu insanlar Tanrı'ya inanan ve sürekli olarak ibadetle yaşayan insanlardı. Ama bu insanlar Tanrı'ya inanmaktan çok Tanrı'nın yasalarının korunması ve uyulması için yaşayan insanlardı. Her şeyi kuralına göre, buyruklara göre yaptılar. Ama asıl olması gereken inancı ve yüreklerini korumadılar.
Aynı şimdiki insanlara benziyor. Kurallara göre ibadet edip bütün yasalara uyuyorlar ama içlerinde gerçekten inançlı yaşamıyorlar. Ancak İsa Mesih tam tersi, asıl önemli olanın inanç ve Tanrı ile ilişki olduğunu öğretiyordu. Bu yüzden toplumda önemli bir yeri olan din adamlarının ve Feriselerin otoritelerini sarsıyordu. Bu yüzden bu insanlar İsa Mesih'i istemediler. Ona sürekli saldırdılar ve onun çarmıhta acı içinde ölmesine sebep oldular. İsa Mesih bütün bunların olacağını biliyordu. İsa Mesih öleceğini biliyordu ama buna karşı çıkmadı. Luka 22. bölüm. Onlardan bir taş atımı kadar uzaklaştı ve diz çökerek şöyle dua etti. Baba, senin isteğine uygunsa bu kaseyi benden uzaklaştır. Yine de benim değil, senin istediğin olsun. İsa Mesih de insan olarak ölmek istemedi, korktu ama babanın isteğine karşı gelmedi. İsa Mesih Rab olduğu için aslında buna engel olabilirdi. Ama bizi sevdiği için, bizi kurtarmak için ölüme razı oldu. Bu gerçek sevgidir. Biz İsa için hiçbir şey yapmadık ama daha biz doğmadan yıllar önce bizim günahlarımız için öldü. O zaten bu dünyaya ölmek için geldi. O zaman günah nedir? Tanrı'nın isteğinin dışında yaşamak günahtır. Matta 15. bölüm. Ne var ki ağızdan çıkan yürekten kaynaklanır. İnsanı kirleten de budur. Çünkü kötü düşünceler, cinayet, zina, fuhuş, hırsızlık, yalan yere tanıklık ve iftira hep yürekten kaynaklanır. İnsanı kirleten bunlardır. Kutsal kitapta diyor ki, bütün insanlar günahkardır. Romalılar 3. bölüm. Çünkü herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı. Biz hepimiz Adem'in soyundan geliyoruz. Bu günah aynı DNA'nın soydan soya aktarıldığı gibi ruhsal olarak da soylara aktarılıyor. Çünkü çocuklarda bile daha küçükken bir takım olumsuz davranışlar görüyoruz. Arkadaşına kızdığı için onu döven, kendi istediği olmadığı zaman saldıran çocuklar da var. Günah, büyük veya küçük günahtır. Biz günahın kölesi olarak yaşıyoruz. Yuhanna 8. bölüm. Gerçeği bileceksiniz ve gerçek sizi özgür kılacak dedi. Biz İbrahim'in soyundanız diye karşılık verdiler. Hiçbir zaman kimseye kölelik etmedik. Nasıl oluyor da sen özgür olacaksınız diyorsun? İsa, size doğrusunu söyleyeyim. Günah işleyen herkes günahın kölesidir dedi. Günah, laneti de beraberinde getirir.
Hiç sağlık probleminiz var mı? Ailenizde hasta olanlar var mı? Ruhsal sorunlar, genetik hastalıklar, kısırlık, çocuk düşürme, sürekli yaşanan maddi problemler, ani ölümler veya intihar. Bütün bunlar sadece tesadüf mü? Hayır. Ve her günahın bir cezası var. Romalılar 6. bölüm. Günahın ücreti ölüm. Günahın 3 özelliği var. Birincisi boyama. Temiz su içine mürekkep akıtmak gibi. Ne olur? Yavaş yavaş suya dağılır ve kirletir. İkincisi zehirleme. Uyuşturucu gibi, yalan söylemek gibi. Önce bir tane bir tane diye başlar ve sonra durdurulamayacak duruma gelir. Üçüncüsü ayırma. Sonunda bizi Tanrı'dan uzaklaştırır. O zaman bu günahı nasıl çözebiliriz? Bundan nasıl kurtulabiliriz? Tanrımız bizi sürekli yargılayan, cezalandıran ve bizi günah içinde bırakan bir Tanrı değildir. Ama biz kendi başımıza bu günahtan kurtulamayız. Tanrı bu yüzden biz sevdiği insanları kurtarmak için kendi oğlu olan İsa Mesih'i gönderdi. O tek yoldur. İsa Mesih'in bu dünyaya neden geldiğinin açıklaması. Yeşaya 53. bölüm. İnsanlarca hor görüldü, yapayalnız bırakıldı. Acılar adamıydı, hastalığı yakından tanıdı. İnsanların yüz çevirdiği biri gibi hor görüldü, ona değer vermedik. Aslında hastalıklarımızı o üstlendi. Acılarımızı o yüklendi. Bizse Tanrı tarafından cezalandırıldığını, vurulup ezildiğini sandık. Oysa bizim isyanlarımız yüzünden onun bedeni deşildi. Bizim suçlarımız yüzünden o eziyet çekti. Esenliğimiz için gerekli olan ceza ona verildi. Bizler onun yaralarıyla şifa bulduk. Hepimiz koyun gibi yoldan sapmıştık. Her birimiz kendi yoluna döndü. Yine de Rab hepimizin cezasını ona yükledi. İsa Mesih bizi günahlarımızdan kurtarmak için çarmıhta gerildi ve onun kanı bizi hayatımızdaki günah ve lanetten kurtardı. Matta 27. bölüm. İsa yüksek sesle bir kez daha bağırdı ve ruhunu teslim etti. O anda tapınaktaki perde yukarıdan aşağıya yırtılarak ikiye bölündü. İsa Mesih çarmıhta öldüğünde tapınaktaki perde yırtıldı. Peki bu perdenin anlamı nedir? İbraniler 10. bölüm. Bu nedenle ey kardeşler, İsa'nın kanı sayesinde perdede, yani kendi bedeninde bize açtığı yeni ve diri yoldan kutsal yere girmeye cesaretimiz vardır.
Günahkar olan insan ile Tanrı arasındaki ilişkiyi engelleyen duvar oluşturan perde yırtıldı. Demek ki biz günahlarımız yüzünden Tanrı'ya gidemiyorduk. Ancak İsa Mesih bizim günahlarımızı üstlenerek öldüğünde tüm günahkarlar İsa Mesih aracılığıyla Tanrı'ya gidebilir demektir. Artık hayvanları kurban ederek, kan akıtarak değil, İsa Mesih'in bizim günahlarımızı üstlenerek ölmesiyle bu mümkün oldu. İsa Mesih ölürken tamamlandı dedi. İsa Mesih aracılığıyla bizim bütün günahlarımız ortadan kalktı, bizi kurtardı. Biz İsa Mesih'in bizi kurtardığına inandığımızda hayatımız orada değişmeye başlıyor. İsa Mesih bizim hayatımızı lanetten berekete çevirmek için öldü. Evet, İsa Mesih'e inandıktan sonra hayatımız değişiyor. Ama değişince o zaman kusursuz bir hayat mı yaşamaya başlıyoruz? Hayır. Hayatımızda hala zaman zaman zorluklar yaşıyoruz. Bir kurtulduk diye her şey tamam mı artık? Hayır. Biz sürekli olarak bu inancımızı İsa Mesih'in önüne çıkarak tazelemeliyiz. Onu daha çok tanımalı ve örnek alarak yaşamalıyız. Unutmayalım, biz hala günahkar insanız. Biz hala günah işliyoruz. Ama günahın kölesi olmamak için sürekli olarak İsa Mesih'le görüşerek kendimizi yenilemeliyiz. Onunla birlikte yaşamalıyız. Biz başka hiçbir yöntemle bu günahlardan özgür olamayız. Sadece İsa Mesih bizi günahlarımızdan özgür bırakabilir. Sadece O bizim için doğru yol olabilir. İsa Mesih bizim yaralarımızı, acılarımızı, bizim günah dolu hayatlarımızı kurtarmak için geldi. Sizin hayatlarınız da kesinlikle değişecek. Biz bu yüzden sürekli olarak İsa Mesih'i ve Tanrı'yı daha çok tanımak için görüşerek öğrenmeye devam edelim. Tanrı sizinle olsun.